Yani benim böyle şaşkınlığa uğradığım şikayet vardı ki mesela şimdi bu şebekeyi oluşturanları ayrı konuşmak lazım. Para karşılığında sahte diploma edinmenin normal olduğunu düşünen ve bununla ilgili şikayetini <laughs> şikayet vara yazan insanları da ayrı bir vaka olarak değerlendirmek lazım. Yani birbirini besleyen iki yapıdan bahsediyoruz arkadaşlar. Diğeri diğerinden daha temiz değil bana göre. Çalıştığım iş yerinde terfi almak ve mevcut pozisyonumu korumak için gerekli olan lisans diploması başvurusu yaptım. Twitter üzerinden bulduğum Sahte Diploma adlı sayfa ile iletişime geçtim. Diplomamın dijital halini ilettiler ve E-Devlet kaydı için üç gün beklemem gerektiğini söylediler. Bugün beşinci gün olmasına rağmen diplomam gelmedi. Kendileriyle kırk bin lira karşılığında anlaştık ve beş bin lira ödeme yaptım. Lütfen pazartesi gerekirse yüz bin lira dahi ödeyebilirim. Lütfen diplomamın E-Devlet'te görünmesini sağlayın. Tehlikenin farkındayız herhalde, değil mi? Yani sorunun kaynağının aslında ortak olduğunun farkındayız değil mi arkadaşlar? Yani gerekirse yüz bin lira veririm diyor.